Kardeşler, anneler, babalar, bir vakıfta görev yapan, bir dernekte görev yapan, bir okulda, bir medresede, bir dershanede görev yapan müminler, müminlerin çocuklarını, ümmeti Muhammed'in yavrularını Allah'tan başkasının önünde secde etmeyecek, sadece Allah'ı dinleyecek kıvamda büyütün. Üç yaşında çocuklara el öptürmeye alıştırmayın hemen. Her el öpüş bir eğiliş tarzıdır. Öpmesinler ellerimizi. Caizdir ama bu zamanda caiz değildir. El öpmeye, burs almaya alışmış öğrenciden, çocuktan daha sonra bu ümmet istifade edemiyor. O bursu, krediyi sonra hediye olarak tekrar istiyor. Evet, el öpmek caizdir. Büyüklerin eli öpülür. Lakin hele biz bir ara verelim bu el öpme işine dik duran, Rabbim Kudüs kurtulmadıkça gülmek bana haram olsun diyen Selahaddin yetiştirelim biraz daha. Resulullah sağ değilse bu hayat bana haram olsun diyen nesibelerimiz olsun bir miktarda. Tek bir açık kadın, harama düşmüş kadın varken bu ziyafetler bana haram olsun diyen ümmete adanmış kızlarımız da olsun. Çocuklarımızı ilk defa doğar doğmaz ezan okuttuğumuzdaki sırrı yakalayalım. Minarelerin çocukları olsun çocuklarımız. Anneler, babalar, çocuklarımızı sevelim. Öğretmenler, muallimler, çocuklarımızı okutalım. Vakıf görevlilerimiz, çocuklarımızı yetiştirelim ama bizim için değil. Bizim için değil. Anne, baba, çocuğunun murueti ne zamandır biliyor musun? Sana onun şehadet haberi geldiği zaman Rabbim hamdolsun muruetini gördüm çocuğumun diyeceksin. Ne demek? Sayesinde cennete gireceğim bir amel yaptı çocuğum demek. Yürüyen Kur'an, yaşayan sahabi olduğu zaman çocuğun şükür secdelerine kapanıp Rabbim sana hamdolsun, bana da bir Zeyd nasip ettin, bir Ammar da benim oldu. on yedi günde peygamberin hatırı için dil öğrenip kapısına gelip kullan beni ya Resulallah diyen bir çocuğun babasıyım, annesiyim diye şükretmeye başlayalım. Hoca efendi, senin vakfındaki gençler, derneğindeki gençler arttığı zaman değil, mahalledeki camide sabah namazında gençlerin sayısı arttığı zaman mutluluk hissetsen, Çünkü İslam kimsenin vakfı, kimsenin tarikatı, kimsenin cemaati değildir. Senin tarikatın milyon sayıya ulaşsa, yedi milyar insanın beş milyarı senin tarikatından, vakfından, cemaatinden olsa, ümmeti Muhammed olarak topluca bununla övünülmediği sürece kim kazandı bundan? Taşören firmanın zenginliğinden ana firmanın kazancı mı oluyormuş? Bizi Allah şu dinin taşören firmaları yapsa bu bile yeter bizim için. Kimsenin tarikatı, vakfı, cemaati İslam değildir. İslam'ın hizmetkarıyız, kapısının paspaslarıyız inşallah diye şükretmemiz gerekiyor. Hür nesil istiyoruz. Hür, cemaatine, vakfına, anasına, babasına değil, Allah'a bağlanmış nesil istiyoruz.